Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar Brawl Talk geldi. Ben de işten geldim. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Talk'ı izleyeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar ben iş yerinde çok çalıştığım için hem YouTube hem iş yerinde çok yani YouTube'a ara veremiyordum. YouTube'a işte nasıl denir ona ya? İşte YouTube'la çok fazla ilgilenemiyordum arkadaşlar. O yüzden bir ara bir YouTube'u bırakma kararı aldım. Bir de arkadaşlar yani sadece iş yüzünden değil, böyle Brawl Stars'ın saçmalamaları yüzünden. Ben de arkadaşlar zaten o videoda demiştim. Bu oyun kendini geliştirirse bu oyunla devam edeceğim ya da YouTube bırakacağım arkadaşlar. Ya da başka bir oyuna gideceğim. Bugün de arkadaşlar inşallah güzel bir Brawl Talk gelmiştir de bu oyunla devam ederiz. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeyeceğim. Zaten 11 dakikalık bir Brawl Talk getirmişler. Bir de ben 1 dakika yaparsam oho bayağı olur. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar adamlar Türkçe dublaj yapmamış ya. Fransızca yapmış, Almanca yapmış. Oğlum insan bir Türkçe yapar ya. Neyse arkadaşlar. Hocam tıklıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar başladık hocam. Neler neler görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Yeni böyle oyun modları falan geldi mi? Bak bak şu anda ilk adımları gösteriyor arkadaşlar. Bir bakacağız hocam. İlk başta gene bir animasyon falan. Ya buraları izlemeye hiç gerek yok da neyse. Hatta biz buraları saldıralım ya. Üf. Bura animasyon arkadaşlar. Bunları hiç izlemeye gerek yok da neyse birazcık izleyelim. Sıkılırsak sardırırız. <laughs> Arkadaşlar devam. Dediğim gibi hiç, bu arada arkadaşlar hiçbir yeri kesmeyeceğim. Sonra hem bu videoyu ekleyeceğim hem de kendi kafama ekleyeceğim. O yüzden ses kayması falan olmasın. Bizim abimiz ismini bilmiyorum. Burnu güzel. Bir tane kelleyi tuttu arkadaşlar. Bakalım. O kız nereye uçtu la? Hocam aha geldik Brawl Talk'un ta kendisine arkadaşlar. Burada Frank'le beraber konuşuyorlar. Dung Jungle Rexus diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Zaten arkadaşlar siz yorumlar kısmında bana hepsini öğretirsiniz. Hocam yeni karakter mi bu? Yok bu şeymiş arkadaşlar. Mandy'ymiş arkadaşlar bu. Mandy'ye ne yapmışlar? Bir bakalım. Aa yeni bir tane kostüm getirmişler. Nasıl bir şey lan? Mandy. Bu Mandy değil mi arkadaşlar? Sanırım yok la, bu yeni karakter arkadaşlar. Tamam bu yeni karakter oğlum, bu Mandy değil lan. Tamam aynen bir an Mandy sandım. Tamam arkadaşlar bu yeni karaktermiş. Yani karakterin arkadaşlar diyor ki dibine diyor çok yaklaşmayın diyor. Ağlatır diyor arkadaşlar. Tamam. Baya güzel bir karaktermiş. Vuruşları falan Mandy'ye benzedi arkadaşlar. O yüzden Mandy sandım bir anda. Ama biraz çok yavaş gidiyormuş ya. Atışlara bakalım. Aynen oğlum. Atışlar çok yavaş gidiyormuş. Vurmakta biraz zorlanabilirsiniz. Burada da o Colt'a güzel bir kostüm gelmiş. Colt'un kostümünü hemen alırız arkadaşlar. Colt'un kostümü gayet güzelmiş. Burada da Max'in kostümü gelmiş. Buster'a bir tane kostüm gelmiş arkadaşlar. Başka Buster'ın kostümü de bayağı güzelmiş. Jaguar Speed Meg mi oğlum? Griff sandım lan, bu ne böyle? Arkadaşlar vallahi bayağı güzel yapmışlar. Kostümler efsane. Kostümleri beğendim arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeyeyim. Meg'in kostümü güzel. O bak bu da Ne diyor lan?
Et doit de nouveau charger son super comme avant.
Anlamadım, boş ver. <laughs> Arkadaşlar tamam, devam. Burada da Tik. Vay oğlum, Tiki boğa yapmışlar lan, bir an bul sandım. Bu ne lan? Nani mi? Oğlum ne yaşatmışlar hocam? Nani'yi de yemin ederim bul sandım. Brock da bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Valla Carl'ınki ucuza satılır diye düşünüyorum ya. Carl çok daha pahalı bir skin değildir ya. Goblin Carl biraz da Clash of Clans ulan Supercell. Arkadaşlar buradan bazıları da güzel bir kostüm gelmiş. Bibi'nin kostümünü de ben bayağı beğendim dediğim gibi tuvalette sıçarken de izledim biraz arkadaşlar. Edgar'ınki çok iyi ama şimdi alırsam Tomar Muste adımız çıkar arkadaşlar. O yüzden almayayım. Emzi de bayağı güzel yapmışlar. Jesse'ninki ya, Jesse karakterini ben sevmediğim için arkadaşlar Jesse'ye kostüm gelse bile bana ne anasını. Orada şurada atlet gözüküyor arkadaşlar. Atletin gözükmesi bir sıkıntı değildir değil mi ya? Yani arada gözüküyor. Tamam neyse. Bizim bu yakışıklı abimiz tekrar konuşuyor. Neler diyormuş? Bak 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 bak.
Les skins rares sont à 29 gemmes.
Taşlarla beraber bir şeyler diyorlar. Biraz sesi açayım da oğlum sesimi bastıracak ya, açmayayım. Telefon çok yakınımda. Ben duymuyorum arkadaşlar, o yüzden anlamıyorum. Yoksa anlardım. Burada arkadaşlar valla bakalım neler yapmışlar. Bu zaten nane arkadaşlar, yemin ederim.
Cette mise à jour supprime les skins.
Artık diyor arkadaşlar 49 taşlık kostümler olmayacak diyor. 49 taşlık kostümleri arkadaşlar diğer sezon kaldıracaklar, 79 taşa alacak, yükseltecekler.
Ces skins à 49 gemmes.
O yüzden bu Kel abimiz diyor ki hemen diyor marketten direkt alın diyor arkadaşlar. Hiç beklemeyin, direkt 49'a para basın diyor.
Enfin avoir un ami.
Ya bu adam işini biliyor arkadaşlar ya. Adam bildiğin gidin diyor markete paraları basın diyor. Bu kostümlerin hepsini alın diyor. Buraya da bu kim lan? <laughs> Arkadaşlar yeni karakter mi geldi yoksa bu ne? Bu ne oğlum? Tamam. Otis. Ya gene bir animasyon falan. Yine bir animasyon arkadaşlar. Neyse burayı bir izleyelim, yoksa videoda ses kayması falan olacak diye çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar burada Otis var arkadaşlar. Otis'in kelle falan. Hank mı? Aa bak Hank. Aynen. Oğlum tank diye duydum ya. Hank ne?
Sa bombe à eau est une attaque qui grandit et gagne en puissance si vous maintenez le bouton.
<laughs> Arkadaşlar bak bu Supercell gerçekten Türkçe isim veriyor ama sadece birkaç harfle bu ismi <laughs> değiştiriyor.
Et il a un délai de récupération avant de pouvoir attaquer à nouveau. Il peut la charger pendant 3 secondes.
Ama bak bu karakter baya güzelmiş.
Après ça, vous pouvez continuer à la maintenir, mais elle ne devient pas plus forte.
Ama ben bunu işte tuvalette izlerken ben bunun şeyini sevmedim ya.
Son super est une nuée de torpilles chercheuses qui partent dans tous les sens.
Bak ultisini çok beğenmedim arkadaşlar. Ultiyle bence vurmak zordur ya.
Elles continuent leur course jusqu'à trouver une cible ou un mur.
Ultisi kaç vuruyor arkadaşlar? Lan değdir oğlum.
Son skin à 29 gemmes qui arrive avec cette mise à jour s'appelle Hank Requin Blindé.
29 taşa da arkadaşlar şeye geliyormuş.
Donc, vous voulez des skins et des cosmétiques, mais vous n'avez pas de gemmes.
Kostümü geliyormuş arkadaşlar. 29 taşa.
Pas grave.
Il y a les bling.
Aa bak diyor ki taşlarınız yoksa diyor pingler var diyor.
Bling. Ça suffit. C'est quoi en fait les blings, Franck?
Ben bu olayı tuvalette izlerken bayağı beğendim arkadaşlar.
Stars.
Çünkü artık bak bu olay bayağı güzel arkadaşlar.
Tout simplement.
Artık taşınız yoksa pingle beraber kostüm alabiliyorsunuz.
Manière que les points stars avant.
Buradan da arkadaşlar her karakter için yıldız puanı yerine pingler verecek arkadaşlar.
Les points stars que vous avez accumulés seront convertis en bling à la sortie de la mise à jour.
Böyle yanlış duymadıysam. Ve arkadaşlar mücadelelerden de ping geleceği için artık mücadeleler sayesinde kostüm alabileceğiz arkadaşlar.
Si vous jouez à Brawl Stars régulièrement, vous pouvez acheter environ 8 skins à 149 gemmes par an.
Baya güzelmiş. Ulan Supercell'in de 3000 taşı varmış.
Si vous achetez le Pass Brawl chaque saison, ça sera encore plus.
Zengin ya. Adam zengin hocam. Adam para babası.
Vous pouvez aussi utiliser des blings pour réduire le prix des skins, parce que vous pouvez compléter un achat en bling avec quelques gemmes.
2700 arkadaşlar alabiliyorsunuz. 1000 pin daha istiyormuş.
Dans le Pass Brawl, on a remplacé le skin du palier 1 et le pack d'emotes de la voie premium par des blings.
Bak buradan 2750 veriyor. Buradan 1600. Baya baya güzelmiş arkadaşlar.
Sur la voie gratuite, le dernier pack d'emotes est devenu une somme de pièces. Mais où est-ce que je peux dépenser mes blings, Franck?
Buradan aa bak orada da 2000 altın veriyor. Çüş.
Eh bien, Dali, je te présente le catalogue.
Bak baya güzel arkadaşlar. Bak ben bu olayı gerçekten baya beğendim.
Dans le catalogue, vous pourrez acheter presque tous les cosmétiques qui existent.
Burada ne diyor? Ben burada bir bok anlamadım arkadaşlar. Yani şu an duymuyorum.
Emotes, tags, images de profil et skins.
Yine anlamıyorum ama tuvaletteyken de bir bok anlamadım.
Les événements spéciaux et saisonniers, les cosmétiques exclusifs et les skins mythiques et légendaires ne seront pas achetables en ligne.
Burada arkadaşlar ama yani arkadaşlar yani bir oyunun yani artık ben bunu sevmedim arkadaşlar. Çünkü eski oyuncu olmanın bir anlamı kalmadı ki.
Le catalogue est disponible via le magasin ou depuis la page d'un brawler.
Eski profilleri alabileceğin artık.
Et vous y trouverez tous les cosmétiques organisés en catégories.
Yani eski kostümleri falan hepsini alabileceğin mesela.
Un même objet peut avoir plusieurs catégories.
Mesela ben burada altın Colt şeyini alabilirim.
Si vous avez oublié la catégorie d'un objet, vous pouvez choisir le brawler et tous ses cosmétiques disponibles se trouveront sur cette page.
Baya baya güzel olur arkadaşlar. Ya Mortis'in bütün şeylerini alabilirim.
Dès qu'un nouveau skin sort, il sera seulement dispo en gemme ou à l'achat pendant 2 semaines.
Ya bilmiyorum. Siz nasıl beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. Ben bu ping olayını çok çok sevdim.
Vous pourrez savoir dans le catalogue quand il sera disponible à l'achat en bling.
Çünkü bundan ben gerçekten aklıma koydum.
Comme le skin du palier 1 du Pass Brawl a été retiré, on a décidé de toujours avoir au moins un skin par mise à jour disponible sans la période de 2 semaines dès la sortie du Pass Brawl.
Baya bir video konusu çıkartabilirim arkadaşlar. Çünkü birazdan ben tuvalette izlerken arkadaşlar yani 1000 kere tuvalette. <laughs> Tuvalette arkadaşlar izlerken bir şey fark ettim arkadaşlar.
Dans cette mise à jour, il s'agit de Max Léopard. Tous les skins des points stars seront disponibles en gemmes et en bling.
O birazdan gelecek. 31 taş.
Si vous voulez les acheter avec des points stars, pensez à le faire avant la mise à jour.
500'e arkadaşlar bunları alabiliyorsunuz diyor. 10.000 de buradan.
Les chromas de Bo Mecha et Corbac Mecha ne seront plus dispo en point star ou en bling après la mise à jour.
Başka? Bunları ben çok anlamadım arkadaşlar.
Et vous ne pourrez les acheter que si vous possédez le skin principal.
Buraları siz sonra bana yorumlar kısmında anlatırsınız. Hatta deyin bana Brawl Talk nasıl, güzel miydi arkadaşlar?
Exactement comme avec Mortis Mecha. Cette règle s'applique aussi aux skins comme Doc Penny, Jessie Chevalier ou Captain Car, même s'ils pourront être achetés aussi en bling.
Onu siz oğlum videosu 9 dakika olmuş. <laughs>
Les blings et le catalogue seront disponibles en même temps que la mise à jour.
Dedim oğlum atlet niye gözüküyorsun ya? Gözlüğü de takmış ya, alfa alfa.
Le pouvoir des blings est entre vos mains.
Oğlum o ne lan öyle?
On change la réinitialisation des trophées cette saison.
<laughs> Adam.
La durée des saisons a été réduite à 2 semaines dans cette mise à jour.
Aa bak. Bak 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 bak.
Par contre, en même temps, à partir de maintenant, seuls les trophées des 20 meilleurs brawlers au-dessus de 500 seront réinitialisés.
2 sezon diyor işte bir şeyler diyor falan. Duymuyorum arkadaşlar ya. Vallahi duymuyorum. Neyse.
Les blings que vous recevez des
Tamam oğlum ben niye? Tamam kapat lan sesi. Tamam arkadaşlar. Brawl Talk. Buradan arkadaşlar ne diyor bak. 3'e 3 aldın ya diyor. Daryl Rosa buradan arkadaşlar diyor. Sana ping mi veriyor diyor. Bir tane bir şeyler veriyor arkadaşlar. Ve bu galiba yıldız oyuncu olursan daha da fazla veriyor arkadaşlar. Bu arada buradan neden Artı 2 aldı? Ben onu anlamadım. Bu arada siz takım arkadaşınıza verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu olayı çok beğendim. Takım arkadaşım maç kazandıktan sonra bana bir şey verebiliyor arkadaşlar. Anladınız mı? Bu çok çok iyi olmuş. Ben böyle anladım yani. Yanlış anlamadıysam böyle diyor. Baya baya güzel olmuş arkadaşlar. Artık bit ya. Artık vallahi Brawl Talk artık bit. Baya güzel olmuş arkadaşlar. Burada da ne diyor? Ana 20'de bitiyor diyor. Oo bak bu da çok iyiymiş. Ve eski modlardan gelmiş arkadaşlar. Bu ne? Of. Bu ne lan? Aa, koca map'te 1 vs 1 mi? Yok la. Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum yerde niye sandviç var lan? Oğlum ulan bir an <laughs> kendi kafamda koca map'te <laughs> bir şeyler uydurdum neyse. <laughs> Arkadaşlar Brawl Talk güzeldi ya. Çok da bir ya Allah'tan eski ya yeni bir şeyler getirmişler arkadaşlar. Burada durdular yani, video artık 10 dakika oldu. Arkadaşlar bence gayet güzel bir Brawl Talk gelmiş ya. Valla fena değildi arkadaşlar. En azından eskilerden daha da güzel gelmiş arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, bilgisayar bu tarafta, kamera bu tarafta, size bakamadım arkadaşlar. O güzel güzel bakamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. At sizleri seviyorum. Yorumlar kısmında abi Brawl Talk güzeldi ne olur bakma falan. Yazın arkadaşlar, bir şeyler yazın. Bakalım, at sizleri seviyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun.